Kerpeten Ali. Ne yapsın dünyalar güzeli kız? Kerpeteniyle parmak kopartan adama. Ne yapıyoruz Ezeli? Kerpeten var ya. Bu kerpeten olmasa kardeşimi satar mıydım lan ben? Cana kıyar mıydım? Kardeşimin kılına dokunsalar. ...dağıtmaz mıydım onları çil yavrusu gibi? Kimmiş? Kerpeten Ali. Ezel. Ne yapıyoruz ona? Bu kız seviyor onu Tefo. Ben gözünün içine bakıyordum... ...o Ezel'i istedi. O <laughs> dokunup... ...bağırı yüzemem artık. <laughs> Sen... ...Kerpeten Ali... ...koy vereceksin Ezel'i öyle mi? Kafa basmadı senin. Bitti Tefo. Ne bitti? Ali'nin kerpetenliği. <laughs> Harbiden mi? Harbiden lan. Ne diyeyim daha. Salladım gitti işte. Aslansın be Ali abi. <laughs> Hani bazen kafada sesler duyardım, artık yok, ses yok. İyiyim lan, bir rahatladım be. Bu iş yaradı bana. <laughs> Hadi gitsin sen Merak etme, iyiyim ben. Yarın açar girersin, dükkan senin. Yolun açık olsun Ali abi. Sağ ol abi. <laughs>

yarın gidiyor. Tevfik yok mu? Kafayı tefo ile yorma sen. Onu azat ettim. Hallet. Ama sen yapma. Dışarıdan adam bul. Ucu bana değmesin. İyi de. Niye şimdi abi? Bu herif temize çıkmadı mı o gün burada? Temiz temiz aldı elimden her şeyi. Eyvallah. Ama bir şey var ki onu bırakacaktı. Ona el uzatmayacaktı. Gözümün önünde aldığını lan. Herif temiz. Ama ben değilim Selim. Şunları da al. İşin püf noktası... ...üçünü yalnız yakalamakta. Bunlar sürü hayvanı. Beraberken kollarlar birbirlerini, ama tek başına kıstırınca canları yanıyor. Kendimden biliyorum. Yaşlanarak mı ölmelerini bekliyorsunuz lan? Gönder adamları. Gidin, vurun, karın, bir şey yapın. Sen abi. Benim de var burada bir resmim. Alo Cengu, sana anlatmadığım bir şey var. Daha iyisini yaparım. Gelirsen gösteririm.